Çok fazla çeşit var. Çok beğendim. Öncekilerden daha güzeller.
Bir yanda birbirinden farklı kitap standları, diğer taraf Doğu Anadolu Erzurum 7. Kitap Fuarı yoğun katılımla gerçekleştiriliyor.
Doğu Anadolu Erzurum 7. Kitap Fuarı ziyaretçilerini ağırlıyor.
Birinci bölümü geziyorum. Diğerlerine de baktıkça daha güzel olacağını. Çok beğendim. Öncekilerden daha güzeller. Şu an romanlara baktım da onlardan 5 tane aldım, yani güzeldi. Diğerlerine de.
Her defasında yeni kitaplara denk geliyorum ve alıyorum. Çok memnunum. Her sene olmasını bekliyorum. Genelde kişisel gelişim kitaplarını arıyorum. Onun haricinde de ilgimi çekenler olduğunda değerlendiriyorum.
Yoğunluk yani iyi, çok fazla yoğun değil. Yol zaten daha önce gelmiştik, bulduk. Eğleniyorum, aldım bir şeyler.
Kitap fuarı yalnızca yetişkinlere değil çocuklara da hitap ediyor.
Güzel, sevdiğim yazarlar var. Onların kitaplarını seviyorum.
Çok güzel bir yer, böyle aradığım kitapların neredeyse hepsini burada buldum.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Onlar da gelsinler mi fuara?
Bence gelmeliler çünkü bayağı bizim yaşıtlarımıza göre kitaplar var. Yani bence gelmeliler diyebilirim.
Fuar çok güzel, her yıl açılmalı.
Her yıl açılmasını istiyorsun. Aradığın kitapları bulabildin mi?
Bulabildim.
Fuara katılan
Yani özellikle dün de bayağı bir yoğun ilgi oldu. Erzurum halkıyla ilk kez ben karşılaştım. Yoğun ilgi gösteriyorlar. Özellikle öğrencilerden, çocuklardan bekliyorduk ama yetişkinler de bayağı ilgi gösteriyorlar. Bu beni çok mutlu etti. Ki okuma düzeyinin yüksek olması beni çok mutlu etti. Özellikle de bütün kitaplara yani çeşitlilik var. Çok ilgi duyuyorlar ve okuyorlar. Hatta soruyorlar, içeriklerini soruyorlar yani.
Standı başında ziyaretçileri bekleyen katılımcıların da bir isteği oldu. O da köy okullarının fuara dahil edilmesi.
Köy okullarından kimseyi göremedim. Okulundan geldik diye hiçbir çocukları göremedim. Evet, öğrenciler geldi ama Erzurum'un çevre köy okullarından herhangi hiçbir öğrenci görmedim. Bütün köy okulundaki çocukları fuarlara bekliyoruz. Çevre illerde, Erzurum içindeki bütün öğrencileri de fuarımıza bekliyoruz.